Biraz sıkıntı oluyor. Hem tahriş hem buralarda e, biriken tahrişler bilmem neler çok.
Evet. Biriken şeyler.
Bir de e, wow.
Dün tertemiz.
Bak şimdi e, hemen şuraya gelelim. E, stomanın ucu dışarı doğru çıkık olmadığı için kullanılan adaptör yanlış. Neden? Çünkü çukur adaptör kullanılmalı. E, kemer takılmalı. Eğer çukurluk içeri girerse bağırsağın ucu dışarıya çıkar. Ona göre şey olur. Hemen biz zaten onu şu an ben size göstereceğim.
Hmm.
O adaptörün bir ikincisi, bir de pastayı çok e, buralara sürülmüş. Buralara sürülen pasta da olmaz. Bak şunlar pasta şu an e, şey yapıştırıcı olarak diye biliniyor ama pasta ama yanlış yönlendirmesiniz.
O şekilde gösterildi. Yanlış yönlendirme yüzünden.
Bak pasta yapıştırıcı değildir.
Evet.
Pasta bariyer yapıcıdır. Yani ben bunları hep defalarca söylüyorum. Bu e, kristalin benim elim ayağım ve e, çok dezenfektan özelliği olan, mikropları temizleyen muhteşem bir şey.
Bizi o şekilde yönlendirdikleri için biz de yanlış yönlendirilmeden dolayı rahatsızlık.
İşte bilinmiyorlar. Şu an mesela ben e, hem özel üniversitelerde hem devlet üniversitelerine derslere giriyorum. Çocukları stomayla buluşturuyorum. Onun için hemen şunları bizim çıkarmamız lazım. Bu muhteşem bir solüsyondur. Şu bak şuralarda
Evet kalıyor.
kalmış. Yani bilinçsiz. Neden e, kullanışsız bir ürünü tavsiye ederler onu da anlamış değilim. Halbuki
Ha, dışarı çıkmıyorum artık.
olan firmada bak ama işte ne oluyor, bu cesaretini kırıyor senin.
Çıkamıyorum. Cesaret edemiyorum. Evet.
Ama ben benim de var ya, ah, daha ne ya işte ah.
Evet yani.
Gitti ya. Ne olur ki yani, al.
İşte ben çıkamıyorum evden.
Ben görmesem yani ben gün güneş görüyoruz yani. Görmesek yani mesela birisi bana e, torbanı var bilmem ne diye bilmiyor ki adam. Ben gösterdikten sonra biliyor.
Evet.
Evet. Yaptık. Ben hepsini halledeceğim canım ablacığım.
Evet, sağ olun ya.
Sen kader arkadaşım.
Sağ olun.
Sen hiçbir zaman için seni yalnız bırakmayacağım zaten.
<laughs> İyi ki tanımışım sizi. <laughs>
Hep beraber yani burada buraya öğrenciler gelir. Burada hiçbir şekilde yapılan bakımdan ücret alınmaz.
Evet,
Asla.
sağ olun.
Burası sizin yeriniz. Ben sadece vaktimi boşa harcamayayım diye buralarda ben şey yapıyorum yani.
Vallahi çok güzel.
Bak yani.
Moral de çok önemli. Bu aşamada sizin desteğiniz de çok etkiliyordur yani.
Ya moral, yani hem moral önemli zaten, ben e, en büyük ilaç zaten moraldir yani. En iyi, en etkili ilaçtır moral. Ben her zaman söylüyorum. Bana damdan düşeni getir. Adam bir şey yapmamış, torbası yok. Ama bu konuda ne kadar bilgi verebilir?
Selamünaleyküm.
Evet. Kenardaki e, pasta kalıntılarını temizledik. Şimdi ne yapıyoruz? E, kristalinimizle güzelce dezenfektik, temizledik. Sonradan bir daha sıktık, kuruttuk. Tekrar her taraf şu an kuru, hallettik. Şimdi bariyer yapıcı sprey. Gördüğünüz gibi cilt koruyucu diye şey yapar. Bariyer yapıcı spreydir. Bunun amacı nedir? Ee, ciltte streç film, naylon gibi bir tabaka oluşturacak. O tabakayı böyle bağırsağın üzerine gelebilir. Hiçbir sıkıntı yoktur. Bar şeyimizi, adaptörümüzü ısıttıktan sonra buraya uygulayacağız. Hemen yerlenme yapalım. Şöyle. Bu arada kızımız uslu durmaya başladı. Çünkü ürostom olduğu için sürekli akıntı olur. Kız usludur ha. Tamam. Dinledi. Şu an kurutalım. Şimdi kuruduktan sonra şöyle bir şey olacak. Bak. Hem yapışkanlığı. Biraz daha hemen cilt tahriş olduğu için bir daha yapalım. Hemen tekrar kurutalım. Evet. Bu kuruyana kadar hemen biz adaptörümüzü ayarlayalım. Şimdi bariyer yapıcı spreyimizi sıktık, kuruttuk. Güzelce yaptık. Şimdi az önceki adaptörümüz düzdü ama bu çukur adaptör. Çukur adaptörün anlamı nedir? Ee, şu çukurluk, şu küpelerden şey yaparak şöyle göstereyim. Böyle basılırsa şuradaki bağırsağın dışarı çıktığını ve boşaltımın çok daha rahat olduğunu siz hissedeceksiniz, bakacaksınız. Hemen buradan ben yapayım tekrar. Hemen bir yara ölçü cetvelimizle ben size gösterdiğim için yara ölçüm cetvelimiz şudur. Siz arkadaşlarımız yaparken buralarda numaralar vardır. Numaraları bağırsağın ucuna koyacaksınız. Şöyle. Bu nedir? Bu büyük. Bu tam geliyor. Bir de stomamız kaç milimmiş bu? Hemen şuradan bakalım. yirmi milim. yirmi milim bunu kesiyoruz.
Çok kolaylıkla şey yapabiliriz. Şimdi hemen şuradan eğri uçlu makasımızla şuralarda e, rakamlarımız var. Hemen şöyle yirmi ama birazcık daha da bağırsağımız yumurta şeklinde olduğu için ilk önce yuvarlak keseceğiz. Sonradan uçlarından girinti yapacağız. Onu da hemen ben göstereceğim size. Şimdi yuvarlağımızı kestik. Elipsimiz nasıldı? Şöyle bir şeydi. Hemen şuralardan, şu çukurluktan bir buraya çentik atacağız. Gireceğiz, çıkacağız. Bir de buradan. Evet. Hemen şu spreyimizden bir daha sıkalım. Evet. Onu da sıktık. Şu adaptörümüzü şeyde ısıtmamız lazım. Vücut sıcaklığından iki derece şey olsun diye. Hemen burada bir ısındı. Pastayı, benim telefon değil değil mi?
Yok benim.
Evet, hemen adaptörümüzü ısıttık. Pastayı çok az bir miktar. Yani pasta dediğim gibi şey değildir yani. Şuraya çok az. Bu kadar basit işte bak. O yanlara taşırmadan çok az bir miktar uygulayacaksınız. yüzde sekiz alkol olduğu için birazcık şöyle yelleyin ve stomaya uygulayın. Tabii ki ürostomilerde gelir. Durmadığı için hiç sıkıntı değildir. E, stomayı yapıştırırken birazcık gerdirin böyle. Kendi haline değil de gerdirin ve üzerine uygulayın.
He.
Peki o pastanın o kadar hani şey olması, yaraya yakın çıkık olması bir şey yok değil mi?
Yok. Olmaz çünkü bak şimdi biz ne yapacağız? Bu biz uyguladık ya. Bak güzel sorular bunlar. Hemen şöyle içeride gezeceğiz. Gezme şöyle nedir? Bunu ne yapacağız? Hem e, adaptörümüzün iç tarafının yapıştığını e, hissedeceğiz, yapıştıracağız. Hem de fazlalık olan pastaları bakın şuradan gördüğünüz gibi
Evet.
gül gibi böyle böyle bir şey çıktı yani. Muhteşem bir şey olacak şimdi bu. Ne akıntı olacak, ne sızıntı olacak.
Demek ki anneciğim bastırırken korkmayacakmışız.
Şimdi kendimi ben çok acımasız hissettim.
Korkmayacakmışız.
<laughs>
Şimdi ama yeni olduğu için tabii yeni karşılaştığınız için böyle bir durumla bir çekimserlik, bir korku var.
Evet evet yok yok. Espri yapıyorum. Ve bizim e, torbamızın da kullanış şeyi çok şeydir. Burada kilidimiz vardır. Karnını şişir, patlat, çatlat böyle bir şey değil. Aşağıdan böyle kavuşturuyoruz yukarıya doğru. Bitti. Bir de şurada klipsimiz var.
Evet. Kapatınca tamam. Hı.
Evet. Rica ederim açabilir misin? Şuraya ortaya, ortaya bas.
Şuraya.
Bitti.
Ha.
Kapatın. Bu kadar basit.
Ha, kolaymış.
Hemen ya basit tabii ki.
Ay basitmiş.
Hemen bunu da musluğumuzu böyle yapıyoruz.
Evet.
Şu e, cilde tahriş etmemek için böyle bir şeyimiz var. Şöyle bir ten rengi. Ondan sonra hemen
Poşeti de çok hafif ve ince, rahatsız edecek kadar
Evet.
asla değil.
şeyi yok yani. Hı hı.
Asla değil. Her şekilde şey yapabilirsiniz yani.
Bizim diğer kullandığımız bildiğiniz naylon poşet hissi veriyordu yani.
Yani bunlar çok has şeydir. Hemen e, böyle yaptık. Hemen kemerimizi de takmamız lazım bizim. Bu olması gereken şey neyse.
Diğerine göre bunun da şeyi var. Buraları daha ufak.
Hı hı.
Böyle bir kemer var mı sizde?
Yo yo bizde hiçbir şey.
Yok yok hayır, kemer falan. Hatta bizim kullandığımız bayağı şu göbek deliğine kadar şöyle bir geniş alan kaplıyordu.
Büyük bir de bu küçük ne güzel.
Yok. O hiç gerek yok. Bu ya muhteşem bir üründür. Kendim benim de yıllardır kullandığım. Bunları da şu kemerde, şuradaki küpelerden böyle yaparak kullanılabilir. Şimdi ben uygulayacağım Kader arkadaşıma. Ondan sonra Urostom'un bakımı da böyle olacak. Herkese sağlıcakla kalın diyorum.